Merhaba arkadaşlar, ben bu güzel birlikte Turu Futbol'a devam ediyoruz. Şimdi başlayalım hemen. Türkiye! Türkiye! Arkadaşlar kısa olabilir yani videocum. Oo, Bulgaristan Dünya Kupası elemeleri Avrupa. Takıma bakalım. Ben takımı arkadaşlar düzenledim. Evet, takım müthiş. Maça gidelim be. Ne yapıyorum Allah aşkına? Hadi be. Dur dur dur. Ultra defansif yapmışız. Dur dur. Normal, yüksek. Şöyle giderken. Tamamdır. Şu her zaman olacak. Arkadaşlar en son Brezilya ile maç yapacaktık herhalde bu bölümü. Bir dakika bölümü ne işte Brezilya ile maçımız gelir yani. Çok heyecanlanıyorum. Brezilya'yı yeneceğiz mi bakalım, yenemeyeceğiz mi? Bence yenemeyiz ya. Brezilya kim, biz kim? Aslında Brezilya'ya bulaşmamak gerekiyordu ama işte. İşte kafa yerinde yok. Kafayı biraz yerine takınca sonra gel Alper konuşalım birlikte, kafayı yerine taktı. Kurtardı. Hayır yeme. Gol. Hayır. Hayır. Helal. Hayır. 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 Tamam. Hadi. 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 Gol. <laughs> Şimdi dediğim oldu mu? Gol. Yine olmadı. Ya. İlk yarı bitti.
Hayır. Hayır. Tamam. Hayır. Bak hep geliyorlar abi. Onlar daha üstün oyunda. Korner. Bak bak, görüyor musunuz? Biz bir şey yapamıyoruz bu maç. Aa, nasıl gol oldu lan? Nasıl gol oldu? Aa, abi. Abi. Tamam. Arkadaşlar ben gol atanları kadroya alacağım. Yani gol atanları diyorum. Neyse. 70. dakika oyuncu değişikliği. Arda Torun diyor. Oyun. Oyun öyle diyor valla. Biz de oyuncu değişikliği yapalım. Arda Turan'ı Selçuk'u değiştirdim mi? O da 56. Offside oldu. Şöyle oyalanın. Ben de şöyle biraz maçı oyalayayım. Hayır. Bu dakikalarda yiyemeyiz dostum. Son dakikalar. Yiyemeyiz. De. Hadi görüşürüz. Şimdi o arkadaşlar Brezilya maçı bugün. Bu bölüm gelebildiği kadar Brezilya maçı. Şimdi şöyle ilk önce takıma girelim. Bir dakika dur. Arkadaşlar da bu bölüm değil Brezilya maçı. Çünkü çok daha erken. Çok erken. Şöyle dünya sıralaması 14. 14. Bekle bizi dünya birinciliği. Bekle bizi dünya birinciliği.
Şimdi kaleci en üstteki. Ha, Burak Yılmaz alabiliyoruz bak. İlk takıma ekle dur. İlk takıma ekle dedik ama Brezilya maçında kullanalım arkadaşlar onu. O özel santrafor abi. Şimdi şöyle bir takıma girmeden maça gittik. Evet, tamam. Hı. Ya. Havada boş ver ya. Şimdi kafanı kıracağım ben senin. Takım. Şimdi. Abi. Şöyle. Şimdi şöyle alalım. Bir tane daha yedek olacak. 56 52 56 iyidir. L, şimdi LM'yi bekle. Ondan sonra böyle herhalde yani. Yani şöyle oluversin abi. Bölümümüzün son maçına gidelim arkadaşlar. Şimdi fil dişi sahiliyle. Bu arada mesajlar gelmiş, bakıyorum. Zor oyunmuş. İki taraf için de öyle diyorlar. Zor oyun ama bizim de yenilme ihtimalimiz arkadaşlar çok yüksek. Yani zor oyun dediklerine göre kaybetmemiz yüksek. Kayıp oranımız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süreçte maç bazı yerleri kesintili gösterebilirim. Ama kesintili de olmaz yani şimdi. Neden diyeceğim? Çünkü okula gideceğim. Ve sabah kalkmak işte. Aman boşver. O zaman derslerle konuşuruz. Annem çağırabilir ama ya. Önceki videodaki gibi. Aynen.
Böyle de olabilir. Bence de. Dostumu yeneceğim. Bugün çünkü doğum günü var okulda. <laughs> Hadi be. Hadi lan. Bir atamadınız. Ebue. <laughs> Emanuel Ebue'yi yazamamışlar arkadaşlar. Ebe. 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 Abi. Neyse. Korner. Ha, iyi yemedik bari. Hadi lan. Kullan. Aa, yine kaçtı. Hadi ikinci yarıya başlayalım. Hadi lan bir yenin maçı. Ya yenin yok. Ya yenin ya da kazanın. Yok lan. Tövbe. Ya yenin ya berabere kalın işte. Ya yenin ya berabere kalın. Türkiye. Size söylüyorum bak. Anlayın tamam mı? Ben sizin antrenörünüz olarak konuşuyorum. Arkadaşlar 70. dakikadayım da açarım en sevdiğim dakika. Zaten 72. Zaten 70 geldi bile. <laughs> Attık işte, attık işte. İki taraf için de zor oyun. Ama 72'de adamın böyle kafasını alırız yani. Böyle alırız. Bitti. Bitti maç. Ama her şey bitmedi. Hala yenilebiliriz. Dikkat çocuklar. Hadi be. İki olaydı rahatlardık en azından bir gol. Avantaj alırdık. İki gol ayrı. Ebe, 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 ebe. Yine ebe geldi bizim. Ebe, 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 ebe. Annem sesleniyor. Annem seslendi, gol yedik yemin ediyorum. Bitti, bitti. Yere düş. Yıkıldık ya. Bu golle resmen yıkıldık. Arkadaşlar ben şuna cevaplayayım geleyim. Evet arkadaşlar dünya sıralamasına bakalım. 14. Sıram düşmüşüz, artmış mıyız yoksa yok bir şey olmamış. Ama iyi bak. Evet arkadaşlar bir dahaki bölüme Brezilya ve Belçika maçı olacak arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.